Alo?
Hayatım, neredesin?
Artık bana bu soruları sorma ne olur.
Akşam neden gittin?
Bu dönem gerilmemizi istemiyorum.
Bak, kötü bir dönem geçiriyorsun hayatım. Yani yorgunsun, sağlıklı düşünemiyorsun. Eve gel, yüz yüze konuşalım. Sorunlarımızı masaya yatıralım.
İstemiyorum seni. Seni üzdüğümü biliyorum ama istemiyorum.
Yapma Hüseyin. Bizim hallolmayacak sorunlarımız yok. Konuşursak halledebiliriz. Hem nerede hata yaptım bilmek benim de hakkım değil mi?
Bu kimsenin suçu değil. Üzgünüm.
Eve gel, ya yüz yüze konuşalım.
Konuşacağız tabii. Bir gün konuşacağız ama şimdi değil Zeynep. Yani sen yine bağırıp çağıracaksın. Sonra kendin de üzüleceksin. Hiçbir boşanma kolay olmuyor. Sen hazır olduğunda geleceğim, tamam mı?
Değer mi? Yanındaki kadın için aileni terk etmeye değer mi?
Zeynep, yanında hiç kimse yok. Biz bu yüzden boşanmıyoruz.
Biz zaten boşanmıyoruz canım. Ben evimizdeyim ve seni bekliyorum. Gitme Hüseyin. Gitme. Ne olur gitme.
Ah Zeynep. Ben hiçbir zaman gerçekten evli olmadım ki seninle. Yoktum ben o yıllar boyunca.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Açıksınız değil mi?
Tabii tabii buyurun, buyurun. Izgaralarımız var. Birkaç türde ev yemeği, zeytinyağlı fasulye, etli fasulye, nohut, pilav. Hatta çok güzel ev yapımı turşularım vardır.
Ben sizi bir yerden tanıyorum.
Evet. Sanki ben de